Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Üçüncü video oldu herhalde. Evet. Bu sefer de ne yapacağım belli değil. <laughs> Ne yapacağım bakalım. O ne be? Lan keçilerin arasına düştük be. Vuruyor mu birkaç tanesini acaba? Üzgünüm. Keçicik. Seni öldürmek zorundaydım. Evet. Simple ammunition şey yapabiliyoruz. Hemen yapalım. Avcılık ne diye soran arkadaşlar vardı. Hani ne iş yarıyor diye soran arkadaşlar vardı. Şimdi göstereceğim. Onu aslında yapmıştım o videoyu ama o video <laughs> bayağı bir bozuldu. Arkadaşlar avcılık bu işler yarıyor işte. Çeşitli çantalar ve taşıyıcılar yapabiliyorsunuz. Topladığınız deriler sayesinde. Mesela bunun iki tane keçi derisinden yapılıyormuş bu. Hemen yapalım. Bir üstü var. Bir üstü de iki tane leopar derisinden yapılıyormuş. İyi, o da iyi. Leopar derisinden yapılacakmış bunun daha bir üstü. Şimdi bu ne işe yarıyor? 3 tane C4 yani C4 patlayıcı, 3 tane C4 patlayıcı ve 3 tane mayın alıyormuş bu. Bu da 4 tane C4 patlayıcı ve 4 tane mayın alıyor mesela. Bu böyle bu şekilde bu işimize yarıyor. Bunları böyle yaptıkça işte hepsinin bir değişik bir amacı var. Ölmüş lan. Kendi kendine gidiyormuş o. Hadi bakalım. Bunu da keselim. Komodo Dragon. Başka var mı? Şuradan da bitki alalım.
Ok biraz zor olacak ama. Evet, ok gerçekten zor. Okla biraz antrenman yapmam lazım. Anlaşılan. Evet, seslerini duyuyorum. Daha var burada onlardan. <clears throat> Şimdi haritamıza bir bakalım. Burada sub drop görevi varmış. Burada Trail of Rakyat. Burada da bir outpost. Evet, bu bir outpost. Radio Tower'da burada. Şimdi burada bir yarış. Burada bir görev. Burada da bir outpost var. Acaba burayı mı açsam ki? Neyse, önce şu outpost'u açayım.